Gözlüklerimle giydim.
Demkurslardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cafer.
Çerçevesi bedava.
Beyler selam yollayın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Biz şimdi Baycan'ın aynısı gibi bir şeyler alacağız.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
4 liramız aldık.
Evet arkadaşlar. Dün akşam Sığınak'ta yine biraz yemek yiyeceğiz.
Sığınakta
Bu sefer sizi daha fazla kıskandıracağım.
ıssız yerde bir gece geçireceğiz. Ben orayı araştırdım. Orada dikkat etmesi gereken yerleri söyleyeceğim.
Ama belki şimdilik gidemeyiz. Birazdan belki gideriz ama şimdilik ne yazık ki yasaklandı.
Arkadaşlar şimdi abur cubur alıyoruz.
Evet beyler.
Şimdi biz burada abur cubur haydi.
Abur cubur, abur cuburlarımız
Baycan'ın oraya giriyoruz arkadaşlar. Videoyu kapatmıyoruz. Öyle gireceğiz.
videoda, evet videoda gireceğiz.
Şimdi orada açacağım zaten.
Aa, açacak orada.
Bak şimdi selamünaleyküm.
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 Evet arkadaşlar 4 liramız var.
Dur ver ver ver.
4 lira. 4 bölü 3 bulamıyoruz.
Ver. Şimdi arkadaşlar al Kadir.
Yan çek, yan çek. Yan çek.
50, 35, 35, 35.
Yan çek lan.
70. 35 kuruş ne var acaba?
35 kuruş bir şey yoktur ya.
Dur lan. Özel eti puflar var. Abi burada içinde şeylerden olan eti puflardan vardı. Onlardan ne oldu? Şu eti pufların böyle içinde şeyler vardı. Karamelli ve orman meyveli.
Yan çek.
Ne? Onlar yok bunlar.
Çeksene yukarı oğlum.
Evet. Size ne alalım?
Al bir şeyler daha.
Oğlum parayı üçümüze.
Üçümüze de Kadir al işte bir şeyler.
Şimdi herkese 1 lira hakkı var.
Doyurucu bir şey al.
Herkes istediğini alabilir. 1 lira 1
Bir lira versene. 1 lira.
1 liralık baba yok.
lira siz alın, ben ödeyeceğim.
Doyurucu ne var işte. 1 liralık ne var abi?
Alın. İstediğinizi alın ya. Tamam sakin. Abi belli bir fiyat.
Arkadaşlar şimdi bir çutas alacağım ama içinden çıkmasını istiyorum.
Umut alışır. Abi bedava kablo oluyor mu?
Evet.
Şuradaki. Lipton bedava kablo oluyor mu?
Hangisini
Bunları alacağız yani.
Beyler
Ben şunu almak istiyorum. Abime veriyorum sana.
Kablo oluyor mu?
evet şu anlık alacak onu.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, Umut bunlardan seçiyor.
Bunlar da iyi. Hayır.
Tabii ben en iyilerinden seçeceğim. Benim böyle bir sırrım var.
Nedir kanki?
Bundan çıkacağını düşünüyorum.
Ben de buradan başlayacağım.
İyi beyler.
İçimden geldi.
1, 2, ben de arkadaşlar inşallah bana çıkar. 1.
Arkadaşlar şimdiye kadar aldığım Lay's'lerde hepsinde bir
Pardon, oradan al, pardon.
Sana da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
bedava çıktı. 8-9 tane aldım bu Lay's'lerden. Yani 9 tane Cheetos yedim.
Aynen abi.
9'un da
Gel.
8'inde hep Lipton çıktı. Birinde bir tek Rocco çıktı.
Abi.
Tamam 3 lira.
Çıkmadı.
Böyle.
Çıktı. Size dedim abicim.
Seni
Size bombayı gönderirim ya.
Al abi seninkini çıkmadı.
Abi.
Allah'ım buna talihsizlik. Bilerek ne yapıyor?
Abi ondan yok.
Lipton al.
Önünde Lipton'umu alıyorum. Size dedim bu Lay's'lerin 5, 5, 3. Yani 15.
Hadi hadi.
Bunları hatırlarsınız.
Hadi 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 hadi.
1 liranın 1 lira daha var. 1 lira orta.
Hadi lan hadi hadi.
Bu da benim ha.
Yok ya. Evet arkadaşlar tekrar çekeceğiz.
Beraber paylaşacağız. Tamam.
Bu sefer de çıkarsa gülmekten ağlayacağım.
Tamam hadi sus lan sus.
Al.
Beyler şu an sizlere gitmek için bir şeyler alıyoruz. Yani iznimiz var da fazla yok. O yüzden en fazla bir 10-15 dakika çekeceğiz. Şimdi kaydı burada durdurmak zorundayım.
Evet arkadaşlar bundan çıkmadı, size formülünü söyledim. 5'te 3. Genelde üçlü raflarda olur.
Güzel.
Ne? Üçlü raflarda şeye dikkat edirseniz. Daha çok 3'te 3. Yani 9. Ama 5'li raflarda hep 5'te 5. reon 3'ten aldınız. Bakın daha demin 5'ten aldım 3'te çıktı. Ama 5'ten 4'te aldım çıkmadı. Neden? Ve bir sırrı daha var bu Lay's. Lay's'lere daha fazla koyuyorlar ki Lay's'le Lipton'u karıştırmışlar.
Kanka orada devam edelim mi?
Öbür geriye çıkanlardan Ruffles gibi şeyler daha çok Coca-Cola'yı tercih ettiği için daha çok Lay's türü şeyler de var.
Aynen öyle.
Bunlarda bedava çıkma şansı %50.
Arkadaşlar ben bir tane 4 liralık alıyordum.
Öbürlerinde %29.
Beyler dakikamız yok.
4 liralık alıyordum. 2,5 litrelik bir tane kola. Şu
Tamam beyler.
Bu yüzden
kadarlık bir kola alıyordum.
Fazla uzatmıyoruz ve orada
sadece Lay's'i.
Dur dur.
başlıyoruz. Önce son diyeceklerinizi diyeyim, başlayacağız çünkü birazdan.
Evet.
Çabuk çabuk çabuk.
Ben bak şu kadar bir Cheetos var.
Lay's'i tercih edin.
Bak şu kadar.
Lay's'i tercih edin.
Neyse ne olur. Bir de tercih edin. Benim 4 liralık bir alıyordum. Böyle bu kadarlık bir kola alıyordum.
Ama şuna da dikkat edin. Lay's'i alırken önce Lipton'un olup olmadığına da dikkat edin. Bedavayı kabul etmiyorsa almayın. Başka bir yere gidin.
Yani.
Çünkü boş yere bedavayı alıp ucuza şeyler alacaksınız. Zarar. Yani kârdasın ama bu bedava zararına girersiniz.
Evet. Beyler şimdi artık video başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz. Hızlı gittik. Saatimize bakıyoruz. Saat 8'e 10 geçiyor arkadaşlar. Doğru söylüyoruz. Bakalım orada saat kaçta olacak. Hani şey doğru söylüyoruz. Allah'ı kandırmayız haşa. Şimdi oraya gideceğiz. Burada da durduruyorum. Beyler çabuk olun çünkü 9'da bitireceğiz bu kaydı. 9'da bitireceğiz bu kaydı. Haydi gidiyoruz.
Haydi gidelim haydi.
Evet şimdi orada başlayalım haydi. Haydi gidelim haydi.
Haydi gidelim haydi.
Abi.
Haydi gidelim haydi.
Gidelim haydi haydi.
Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Kardeşlerim eğer buna 20 beğeni 10 yorum gelirse daha da bir gece geçireceğiz. Ben buldum arattığımın neresi tamını bildiğim için.
Ya bu videoyu annen görürse?
Şimdi orada görüşürüz.
Oo! Cemil.
Ve o yere gidiyoruz. Şimdi oraya kadar gidelim. Hadi gel.
Lan oğlum elimden düşecek sen tut.
Ver bana.
Elimden düşecek sen tut.
Ve şu anda
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
beyler gördüğünüz gibi ıssız değil mi?
Yemek yiyor bizim kameradan ben aldım.
Bu etrafı çeksene. Biraz ıssız değil mi?
Arkadaşlar bu Levidarya yanıyor.
Ve şimdi o
Şu ötede göremezsiniz şimdi. Böyle dağlar var. Şu ileride fırın var. İşte bu gösterdiğim Levidarya.
Fener üzgünüz ama fenerimiz fazla güçlü değil.
Geçtik. Şimdi gidiyoruz.
Telefon feneri öyle güçlü olmuyor.
beyler acele gitmeliyiz. Bana doğru getir. Bana doğru. Beyler şimdi oraya gideceğiz. Gördüğünüz gibi kursu yanına geçtik. Göstermeye gerek yok. Zaten o gördüler.
Aynen bak şurada kurs.
Şimdi şurada karanlık olan yer. Ben sabah araştırdım orayı aslında. Karanlık biraz karanlık olsun.
Nerede yeni kurs ya?
Ürkütücü olsun. Şu yeni kurs orada.
Hem
Neyse böyle ileri gidiyoruz. Göster orayı.
Arkadaşlar şimdi kaydı durduracağım. Sonra devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. İşte o yere geldik. Göster oraya. O binayı göster.
Görünmüyor.
Hayırlısıyla oraya gireceğiz.
Umut dur bakayım. Yine birden başlattın da.
Bismillahirrahmanirrahim. Önden ben gideceğim. Çünkü yol göstereceğim.
Hayır ben.
Bir yol var. Önemli yollar var.
Ha ben burayı biliyorum.
Evet.
Ben buraya daha önce çok girdim. Hatta şu alt katta şey vardı. Bir sürü su. Orada taş sektirmeyi denedim.
Sabah mı akşam?
Gündüz.
Bir orayı gösterir misiniz Cafer Bey?
Bakın. Bakın.
Evet.
Sesi duydunuz değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi bu yere giriyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Biraz ürkütücü. Abi!
Oğlum bak korkutma bak. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi o yere giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne öyle?
Kadir bak şaka yapılmaz böyle yerlerde. Arkadaşlar şimdi bu yere giriyoruz.
Oğlum böyle karanlık yerlere girmek akıllıca değil. Haydi çıkalım.
Beyler çıkıyoruz.
Oğlum dışarı çıkalım.
Sadece böyle yerlere. Allahu Ekber. Ha gölge gölge. Tamam ödüm patladı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyzü Rabbin nas melikin nas ilahin nas. Min şerri vesvasil hannas.
Amena Resulü yok o.
Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve gâlû semînâ ve adânâ kufrâneke rabbinâ ve ileykel mesîr. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tu'ahizna in nesina ev ehtâna. Rabbena ve la tuhammilna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema Rabbena ve la tahmil aleyna ma la taqate lena bih. Wa'fu anna wa'fir lana warhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazim. İşte bu yere girdik. Hedefliyorduk. Ürkütücü gelmiyor mu? Buraya girebilir misiniz, giremez misiniz? Adam gibi cevap vereceksiniz.
Ne?
Girebilir misiniz, giremezsiniz? Onları soruyorum.
Hayır hayır hayır. Aşağı çok yüksek.
Oğlum aynen.
Beyler.
Oha. Aynen aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas.
الناس إله الناس من شر الوسواس
Buraya girelim.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Buraya girelim. Nas minel cinneti ven nas. Evet işte bu yer kardeşim. Evet.
Tamam haydi.
Burayı asansör olarak kullanın.
Beyler buradan da iniyoruz. Buralar biraz gezdirelim. Arkadaşlar şimdi bu yere geldik.
Dualara devam edelim.
Burası yani Allah muhafaza.
Dualara devam edelim.
Böyle yerlere bakalım, inceleyelim.
Oğlum duaya devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Lan oğlum çıktık ya oğlum, orası daha demin geldiğimiz yer.
Farklı yerler var.
Şu girmeyi düşündüğün yerde.
Arkadaşlar. Ay beyler korkutucu geliyor mu?
Evet artık aşağı inelim.
Beyler. Aha Bismillahirrahmanirrahim. Ne duası bu arkadaşlar? Buraya bir bu şey duası. Bu korunma duasıydı.
Oku.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Oku oğlum, okuma yazmam var. Öyle oku.
Levenzellah. Neyse yanlış okuyabiliriz. Bu koruma duasıydı. Cinlerden koruma duası bir şey olmasın diye böyle bir dua görmüştüm. Hatırladığım kadarıyla. Allah bizi koruyor şu an. Allah'ım elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Beyler ellerim titredi yani. Buralara giriyoruz. Arkadaşlar gerçekten ürkütücü yani. Ağlayasım var değil mi?
Artık gidelim oğlum.
Gitmeyeceğiz.
Oğlum ödüm kopuyor.
Ya ne olacak oğlum? Ben sana diyorum işte.
Allah'a güveniyorum ama gittikçe korkutucu oldu. Haydi inelim artık.
Korkmuyoruz.
La oğlum.
Allahu Ekber. Subhanallah, Subhanallah, elhamdülillah. Koltuk ya oturuyorlar yaparken ben görmüştüm, sıkıntı yok kardeşlerim. Ya kardeşlerim sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı.
Şimdi biraz en yukarı çıkıp ineceğiz arkadaşlar. Korkmayın. Korkmayın. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun ya. Siz kim? Siz sadece Allah'tan korkuyorsunuz değil mi? Kadir sen böyle niye korkaklaşmaya başladın?
Sağ olun.
Ve burası en üst kat.
Tamam.
Arkadaşlar böyle yerlere çıktık, dualarımızı okuduk arkadaşlar.
Artık kendime geldim.
Titriyoruz. Ve böyle manzara göstereyim. Böyle yere bak, buraya sakın gelmeyin. Şurası asansör. Düştük mü biteriz. Arkadaşlar manzarayı çekeyim. Gerçekten ürpertici yani, değil mi? Böyle karanlık sabah.
Evet. Daha deminki geldiğimiz yer.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Çıkıyoruz.
kameraman tut bunu. Artık video sonlandırıyoruz. Çok ürperme, tut kameraman bana.
Evet.
Arkadaşlar artık burada video sonlandırıyoruz. Eğer 20 beğeni 10 yorum gelirse dağda bir gece geçireceğiz. Hayırlısıyla kamerayı bana ver.
Evet.
Arkadaşlar Kadir.
Hayır.
Arkadaşlar o dua cinlerden koruma duası araştırmıştım ben öyle bir şey. Hatta Dabbe 4 filminde de vardı. Allah muhafaza.
Hayır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Sadakallahu azim, sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha okuyalım mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahu azim. Bunu parlatalım. Biraz daha görsünler. Tamam.
Hadi.
Biraz daha görünsün bu. Daha kaçıncı kattayız ya?
Sen gel. Burası yanlış.
Ha, bir üstü daha çıkıyoruz. Arkadaşlar burayı gösterelim kanka.
Hayır hayır, orası su sadece.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bastım.
Arkadaşlar şimdi videoyu burada sonlandırıyoruz.
Videonun sonuna geliyoruz.
Ellerim titredi yani. Korkmadınız mı arkadaşlar? Çeksene şurayı ya. Kardeşim çeksene. Hani beni de çek, beni de çek, o binada, beni de çek, o binada. Arkadaşlar korkutucu gelmiyor mu?
Arkadaşlar hava biraz karanlık olduğu için fazla gözükmüyor ama yarın sabah temiz göstermeye çalışacağız.
Sabah değil, gece böyle video çekilir.
Yok oğlum öyle değil. Sabah bu daha demin girdiğimiz binayı sabah gösteririz.
Dualarımızı okuduk.
Gece olduğu için fazla iyi gözükmüyor.
Sabah da gösteririz. Böyle kısa video atarız.
Arkadaşlar bu videoya
20 beğeni, 10 yorum gelirse daha da bir gece geçireceğiz. En fazla yarım saat. Buna fazla çekemedik.
Bir dursana.
Ne oldu
arkadaşlar
Gözlerine bir abi
kanka?
kaç dakika
baksana.
Ne oldu?
olduğunu bilmiyoruz.
Bir şey mi oldu?
Bana yaklaşma oğlum.
Evet arkadaşlar. Dur.
Tövbe bismillah.
Şimdi bak. Binaya bakın. Ürkütücü gelmiyor mu? Buraya bak. Bak.
Göremiyorlar oğlum, fazla karanlık.
İki kişiyle bir ışıkla sığar.
Karanlık oğlum, gözükmüyor. Biz
Arkadaşlar size özür diliyoruz.
Olsun.
Çünkü bu karanlık.
Evet arkadaşlar, feneri güçlü olmadığı için gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Daha demin size içini gösterdik.
Arkadaşlar. Yani.
Biraz ürkütücü geldi ama.
En üst kata kadar çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar. En üst kata çıktık indik. Hem arkadan hem önden.
Feneri yetiyor ama.
Evet arkadaşlar. Hem arkadan hem önden. Allah bizi korusun.
Aynen.
Evet. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Hepinizi görüşmek üzere kardeşlerim. Bay bay.